Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere Turfwars oynuyoruz. Yanımda Onur var. Hoş geldin Onur.
Hoş buldum.
Bu Turfwars nasıl okunuyor lan?
Turf Wars.
Bakın.
Hani çok bir fark yok kanka.
Neyse dandik biz. He, biz bunları dövemiyoruz mu?
Hayır.
Seyranam. Çıkın gidin. Ah, beni geri atıyor.
Yani çok agresif oynuyorsun.
Kanka duvar çekmiyor. Onlar çekiyor.
Duvar çekme de olmuyor kanka. Çekmen lazım.
Ama kanka onlar çekiyor. Baksana biz yanlarına yerleşiverelim.
Biraz taktiksel oyna. Bu işler böyle olur.
<laughs> Daha hayatımda ikinci girişim benim. Geçen videoda girdik işte bir üç dakika. Lan başladı mı? Ha, başlamış.
Ha, bir tane adam aldım.
Oo, ben de aldım. Almak bizim işimiz Onur. Elemanların duvarları yıkılıyor. Onur vurdurma lan.
Oo efsane. Vallahi bir tane daha adam aldım. Bir tane daha.
Lan adam yok oldu önümden. Kim vurdu onu?
Büyük ihtimalle ben vurdum. Yanındayım bak, solundayım. Yan yanayız.
Sen vurmuşsundur kanka. Başka kim vuracak? Abi time set çekeyim bir şuraya. Karanlık ise pek sevmem. En azından oyunlarda.
Kanka sağ taraftan geliyorlar bak.
Kanka gelsinler ya. Tek getiremiyorlar pek kime geldi ama. Biraz laklıyım.
Bende biraz lag var ya.
Bende de var. Ya da serverda var. Buraya gidiyorum, cam gitmiyor iyi.
Allah vuruldum. Allah vuruldum.
Lan! Camın arkasında öldüm. Neyse mühim değil. Vurulmak bizim işimiz.
Oo inşaat zamanı.
Atamıyoruz. Aynen en dibin, diplerine kuralım kanka.
Hadi canım. Ciddi misin?
Aynen. Bizim adamlar geriye kurduydu az önce sanki, öyle hatırlıyorum.
Kanka onlar da dibe kuruyor. Bak şimdi.
Kanka bir, bir birim bir birimdir oğlum. Bir tane ileri kursardı iyiydi.
Dur dur dur. Yanlış yaptım, yanlış yaptım. Of ya. Olmadı istediğim gibi.
Oley be. Bak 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 nasıl çektim. Kaç kat çekiyorum. Sımı lan. Ha, sıkışmış.
Ben kule gibi bir şey yapmaya çalışıyordum da olmadı.
Lan direkt gitti biz benim yaptığım duvarın hepsi. Bizim malın teki öldü adamlar. Sonra niye agresif oynuyor? Ben bile bilmedim halde oyunu. Lan bak bak var.
Kanka bak gördüğün gibi ananı öldüm. Her şeyim boşa gitti.
Ölüyorum Onur.
Orada bir tane kule yapmıştım. Çok güzel duruyordu.
O, o kule artık yok mu Onur?
Hayır, çok geç artık.
Lan ya ben tiplerine gireceğim ya.
Oğlum niye gidip ölüp duruyorum ya? Vallahi sinirlerim bozuldu.
Beni vurmuyor şimdi seni vuruyorlar Onur.
Vallahi hoplayıp hoplayıp duruyorum. Sıkıyorsa vursunlar. Hop bir tanesi öldü.
İyi. Hoplayınca vurulmuyor mu? Şey saklan ya, sağ sol yap.
Vuramıyorlar kanka. Ben laglandım yine.
Bizim adamlar ölüyor. Ben önlerine durduğum halde şansı ölmüyorum lan, şansı bak.
Kusurlu müsün?
Tabii ki. Lan öldüm değil mi? Ölünce bir yakınlaştırıyor ya ekranı, uyuz ediyor.
Aa inşaat zamanıymış. Adam beni vurmaya çalıştı, vuramadı. Keko.
Ben de denedim.
Ben de denedim de adam vuramadı işte.
Bak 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 kule dikeceğim de daha yüksek koydurtturmuyor.
Üzüldü. Ben bir tane diktim galiba.
Kanka en dibe yapma ya. Piston aşağı en dibe yapma. Yani bir adam öldükten sonra bizden direkt yok oluyor.
Nereye en dibe yapma.
Kanka doğru diyorum, hani birkaç bir blok geriye yap. Bir adam öldü daha turlar boşa gidiyor.
Kanka buradan efsane görünüyor bak. Efsane böyle.
Başlamadı değil mi vurma? Aa, başlamış. Neyse. Mühim değil. Karşı eleman oradan kafasını çıkarmış.
May balını.
Bakıyor mal, ne bakıyorsun? Orada adam ölmüş. Bitireceğiz lan. Hadi. Hadi hadi.
Alacağız oğlum bunu. Sinirlendim.
Sen rahat ol.
Ben kim, beni vurmak kim? Allah aşkına.
Değil mi? Ne sıkıyorsunuz oğlum?
Boşuna sıkmasınlar ya. Hop.
Geriye fırladı. Öldüm.
Hoppa. İşte bu kadar.
Piçu piçu. Biz kazandık değil mi?
Aynen öyle.
Şimdi direkt başlayacak lobi herhalde. Hiç çıkmayan biz bu lobiden.
Tamam. Fark etmez benim için.
Start lobi. Kaç dakika sürdü ki acaba?
Hiçbir fikrim yok da çok kısa sürdü bence.
Çok kısa sürdü aynen. Ya çok ezikler geliyor hani bize dayanamayanlar gelince malum.
Yapacak bir şey yok Cihan.
Aynen aynen, yapacak bir şey yok. Ya çok çömler ya, yeter ya.
Biz doğal yetenekleriz değil mi?
Aynen.
Of.
Hala mavi misin takım olarak?
Bilmiyorum ki, bakmadım. Mavi.
Sen neredesin? Parkur falan mı yapmaya çalışıyorsun?
Kanka parkur bir garip. Hani bitiş yok.
Havada duruyorsun lan. Havada duruyorsun.
Aha aha.
Ne yapıyorsun orada Onur? Gizli mi orada?
Yol buluyorum.
Hmm.
Kanka burada görünmez blok var da nereye gideceğim bulamadım.
Kanka nasıl anladın görünmez blok olduğunu?
Bir yere bakıyorum.
Ben onu sen anlamaz. Ha işaret çıkıyor onu mu diyorsun sen? Böyle
Ha aynen.
ben neredeyim ya?
Bak şimdi ben buradan aşağı atlasam nereye gideceğim ki? Bir yere gidemeyeceğim.
Bence de Onur. Çok haklısın.
Parkuru bozmuşlar ya. Sevmedim. Atla gitsin.
Ben de burada cebelleşiyorum işte. Daha merdiven tırmanmaya çalışıyorum malum.
Üstünden çıksana Safo.
Nereden?
Hangi merdivenler?
Ne merdiven üstü lan?
Hangi merdivenlerden çıkıyorsun?
Şu tepede dönenleri diyorum ya. Düştüm oradan da.
Ha.
Sen olduğun yeri diyorum işte.
Onu herkes yapamaz işte.
Yok yaptım. İleride zıplarken düştüm bir üstüne karşıya. Heh. Zıpla.
Heh.
Aha aynı böyle oldu Onur.
<laughs>
Canlandırma için teşekkürler.
Ne demek kardeşim her zaman.
<laughs> Kaç kişi var burada ya? Beş kişi miyiz lan?
Bilmiyorum ki.
Az adam, az adam getirin buraya.
Bence farklı bir şeye geçelim.
Yok oğlum bir videoda farklı şey olur mu ya? Önceki video saçma oldu. <laughs> Hunger Games'te bu. Biraz garip oldu yani garip. Bayağı garip.
İkisinde de ne tarafını seç.
Aynen.
Allah'ım yarabbim ya.
İsim bile bulamadım o kadar garip.
Oğlum ikisi apayrı şeyler. Nasıl deneyebiliriz ki onlar yani?
Onur biz nasıl yaptıysak senin sayende başka şeye girelim de, dediğin için.
Kanka deneyelim dedim. Deneyelim, deneyelim.
E kanka video boş kaldı ne yapayım yani on dakika mı atayım beş dakika mı atayım?
Sen haklısın kanka aslında o konuda. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Neyse biz parkura devam edelim. Parkur nerede? Şurada.
Parkur yok oğlum. Bak yine havada duruyorum.
Onur vardır ya. Ya
Dört kişi kaldı bak. Üç kişi. Gittikçe azalıyoruz.
ha, demek ki hediye havada durmak ya.
Hadi Can hadi.
Sana gülücük attı adam.
Aa, yasaklı bir kelime kullanıyorsun hadi bana.
Kul Kullanma yasak kelime Onur.
Yasaklı ne kullanabilirim ki?
Yasak. Bak yukarı diyor. Yasak kelime kullanmasan olur. Bak onun üstüne çıkacak bak görüyor musun? Bak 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 bak. Ama orada ne bok var?
Sorsana bir or niye oraya gitmiş? Sen daha yukarıdaydın falan. Salla bir şeyler. Delik gibi bir şey mi buluyorsun lan oraya düşmek için yoksa?
İnşallah yasaklamaz bunu. Yasaklamadı öyle.
Onur çok uygunsuz müstehcen içerikli şeyler kullanıyorsun. Ayıp.
Yapacak bir şey yok. Çok boş konuşuyor.
Müstehcen nedir ya? Müstehcen, müstehcen.
<laughs> Teşekkürler Cihan.
Bunlar agresif kelimeler değil mi Onur?
Aynen öyle.
He bak. Slash T V stats yazarak bir şeyleri görebiliyormuşuz. Yazdım. Öldürme on dokuz, kazanma iki, kaybetme sıfır. Oley be.
Ne yazarak?
Ee, T W bak şu tabelada yazıyor işte ya. Ne olmuyor arkandaki tabela ha. Şu T V stats yaz şuraya bir. Yaz bir.
Allah. Yazamadım.
Yazarsın.
Öldürme yüz beş, kazanma dokuz, kaybetme yedi.
Hı, az ya senin. Benim de öldürme on dokuz, kazanma iki. Lan kazanma kaç senin?
Kazanma dokuz, kaybetme yedi, öldürme yüz beş.
Oha. Benim kazanma iki, kaybetme sıfır. O da iki kere girdik ya.
Bay bay Cihan. Bay bay.
Ya oğlum şimdi sıfır kaybetmem var yani hani.
Ben her türlü
Anladın mı? Bunlar zor işler.
bir, bir kere kaybedersin.
İşte kaybetmememiz lazım.
Kaybettiririm yani.
Kaybettirme Onur.
Bak Cihan, beş kişi olduk ama hiç güvenemiyorum.
Güven güven. Sen biraz.
Psycho psycho insanlar geliyor.
Evet. Bir başka bir var mı baksak mı ya?
Bence de çok bekledik.
Şu an hala beş kişi var.
Hatta burayı büyük ihtimalle keseceksin.
Yok oğlum uğraşmayacağım ya. Uzun sürüyor.
Niye?
Ne uğraş. Bak slash hub çek. Gel buraya, tamam mı? Şimdi ben turf varsa bakayım bir. Yok, dolu yer yok. Ora var bir tek. O da dört kişilik. O da üç oldu sen çıkınca. Yine mi başka bir şey girelim Onur?
Evet, bence de.
Ne girelim? Speed Builders girelim mi?
Bence Build Battle girelim.
O takımlı mı tek kişilik mi?
Tek kişilik.
Ama o da sıkıyor ya. Hadi neyse gel girelim bir tur. Da. Oley be, lobi yok diyecektim, var.
Build Battle bir.
altı oldu. Geldim Onur, geldim.
Bak sakin ol. Burada parkur var.
Aynısı değil mi bu ya?
Direkt yapıyorum.
Aynısı. Yo, devamı var bunun. Tamam tamam.
Aynen.
Öncekinde üşenmişler, yapmamışlar herhalde.
elli saniye var.
Şurada ne yazıyor? Parkur kolay gelsin.
Oğlum şu buguna başlayacağım artık ya. Çok sinirlerim bozuldu.
Teşekkürler. Gülcük ve P.
Cihan bak senin yüzünden düşüyordum.
Ne diyorsun ya?
Yok bir şey.
Bu ne ya?
Ne?
Bu ne ya?
Anlıyorum.
Uğraşmayacağım Onur. Yanlışlıkla bırakıyorum shift müfti. Korkudan tuşa basmaya başlıyorum.
Ağaçta kalmıştım da son anda kurtuldum.
Lan ittirme!
Çok sinir bozucu o şeyler.
Hiç sorma ya. Zaten yapamıyorum. Bir de ittiriyorlar Onur.
Sen de beni ittiriyordun daha demin.
Ben seni görmemişim bile ya. Fark etmedim bile daha doğrusu. Ne diyor? Hadi ver bir şeyler. Hadi ya, sıfır.
Pizza.
Pizza.
Oley.
Çok güzel pizza yaparım. Vallahi bilemezsin Onur şimdi. Bu ne lan? Islak sünger. Ne farkı var bunların? Ha.
Sünger niye kullanıyorsun lan? Ne alaka?
Bilmiyorum kanka, ben peynir olarak falan düşündüm bunları. Ben değişik pizza yapmak istiyorum.
Hayır, peynir olarak öyle yapma bence.
Yapacağım yapacağım. Ben agresif pizza yapacağım. Değişik pizza yapacağım.
Peki.
Şimdi başka ne bloklar var bakıyoruz. Kum taşı mı? Yok. O zaten yer. Yeri de bir değiştirem. Ne yapsak ki acaba?
O mantar falan. Bak mantar kullan, çok güzel fikir.
Kullanacağım da yeri bir T N T yapalım. Nasıl yapacağız bunu?
Niye T N T yapıyorsun oğlum?
Menü. Bilmem ki, değişik bir şey istiyorum. Evet. Zemini değiştir efektler. Zemin değiştir bakayım. T N T yapılmıyor. En taşı var. Miselyum ne lan? Ha, miselyum kalabilir. Bu biraz değişik.
Valla alta odun döşedim.
Ben masa yap ya masa yapayım bir lan dur. Odun demiş ki odundan bir masa yapalım. Ya da tahta.
Masa mı diyorsun?
Ha.
Güzel fikir aslında da ne bileyim.
Koyu meşe, normal meşe. Normal. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on aralıklarla. Yüksekliğini saymadım ama neyse. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Böyle de çok sade olacak gibi ya. Emin olamadım.
Neyse, olmadı etrafı şey yaparız. Ee, yeri toprak yaparız, ağaç maç çekeriz, yeri yaparız. Yani dolu olsun, çok boş kalmasın.
Anlıyorum.
İdare eder bir şey yapacağım herhalde ya. Lan zaman ne çabuk geçiyor, az yavaş geçse.
İyi lan masayı bayağı bir denk getirmişim. Boyları.
Ben masa yapmıyorum ya. Hiç uğraşamam onunla.
Ben yaptım. Daha doğrusu yapıyorum.
Bayağı büyük pizza yapıyorum şu anda.
Yani <laughs> pizzayı ben Minecraft'ta çizebileceğimi sanmıyorum ama masa yapayım bari dedim. Biraz değişiklik olsun diye.
Oo, kapı çaldı arkadan.
Aynen. Ben hemen kesip geliyorum. Evet geldim Onur.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Süre çok azalmadı değil mi lan? yüz elli bir seç.
yüz elli.
Ee, masa biraz kötü oldu ya. Ben bunun hamurunu ne yapabilirim ki? Hamur yazsam ne çıkacak hiçbir şey. Mantar yapalım senin mantıklı. Taktikle mantı.
Mantar güzel olabilir. Blok yerine farklı şeyler yapacağım ya.
Olur olur güzel olur. Hmm, başka ne koysam?
Aşağıya ekmeğini yapacağım.
Düzgün kum taşı. Yamuk olmasın ama düzgün.
yüz yirmi saniye ne ya? Yetmeyecek. Vallahi yetmeyecek.
Bilmiyorum ki. Kanka ben hiçbir şey yapamayacağım ya. Sadece masa yapabildim. Başka bir şey olacağını sanmıyorum zaten. Baksam olmuyor.
Vallahi ben olursa birinci olmazsam yani ağlarım. Çok zaman kaybettim ama.
İyi benimki böyle iğrenç oldu.
Benimki de öyle olacak. Bak bir buçuk dakika.
Ha, ben bir kırmızı yün falan koysam da bu mantarları neye koyabiliyoruz kanka biz şimdi?
Bak sadece ekmeğini yapıp bırakacağım herhalde büyük ihtimalle.
Ben değişik değişik yünler koyacağım böyle rengarenk. Adamlar hani hayalinde ne varsa onları anlasınlar kanka. Anladın?
Peki kanka. Sen bilirsin.
Sen de böyle yapmalısın bence onu. Yok.
Hayır.
Mor uyumadı tamam. Beyaz. Koy koy koy.
altmış saniye.
Açık yeşil. Ve düzgün kum taşı nerede lan? Elime almamış mıyım? Vallahi almamışım. Düzgün diye aldıydım bunu. Ha.
Vallahi yetmiyor ya. Of. Zamanı yavaşlatamıyoruz mu?
Bilmiyorum ki bir ara server'ın birini hatırlarsan bir bir yavaşladı saatlerce yaptıydık.
O ne güzeldi.
He.
Şu anda birinci olamamıştık. otuz saniye.
Vallahi ya bu süre ne ya? Bence admin bey azıcık uzatın. Dışını sarı ekledim.
Benimki omlete benzedi.
Benimki bir şey benzemedi Onur. Omlet iyidir.
<laughs> Tipe bak ya.
Aa, koyamıyorum.
Onur görmen lazım şunu.
Of ya. Zaman doldu.
Aynen, ben bir screenshot aldım.
Teşekkürler.
Bu ne? Bak. Gördüğüm en kötü şeydi bu. Arkadaşım bak elime bak, neredesin? Benimki bu kadar kötü değil ya. Tam renk güzel olmuş olabilir. Niye bu kötü?
Benimki daha farklı bundan. Benziyor ama farklı.
Hmm. Aynen sen.
Ben mantar koyamadım.
Bu ne?
Bu ne lan?
Bu kötü, en kötü şey değil de kötü şey yani.
Kurabiyeye benziyor.
Ama kanka sonuçta bir şey belirt benzetmiş bence.
Oğlum en kötü şey.
Ben kötü verdim.
Kurabiye gibi. Bu ne böyle?
Kanka benzetemeyenler de var. Rahat ol.
Hep bunun gibiler. Ha bak benimki. Direkt veriyorsun. En harika şey. Bitmedi ama. Yapacak bir şey de yok.
Kitap verecektim de olur. Aklımdan geçti ama dedim Onur'a yapılmaz.
Bak sarıları aldım ben bak.
Halı.
Sarı turuncu.
Niye halı koydun ki? Direkt kırmızı koyaydın.
Kanka zaman kalmadı. Pizza kare mi? Evet.
Bu kimin? Gördüğüm en kötü şey. Bu ne lan? Yüzsüz. Report. Uygunsuz içerik. Ya ben fesatım ya uygunsuz içerik. Sil. Yemedim.
Kanka sana demedim zaten.
Bak. Yok yok, alttaki olsun.
Çıldırttılar yine beni.
Kanka bu fena değil bak. İyi diyeceğim ben buna.
Niye?
Ne yazmış? Pizza. Yazdığın için yok benim değil ama fena değil kanka ya.
Senin mi bu?
Ben bu kadar güzel yapamadım. Hani bir şeyler uğraştım ama benim kötü oldu. Yok.
Bu mu?
Bu kitap kanka benim bu kadar düzgün bir iş. Benimki bu kadar düzgünsüz değil bir kere ya.
Düzgünsüz değil.
Aynen.
Peki.
Kötü değil işte.
Anlıyorum.
Anla ya sen. Bozma bir. Benimki Onur. Yazalım. Benim. Lan. Kitapla geziyor. Sevilay.
Yan bak. Bak.
O kitabı indir.
Görüyorsun değil mi? Elimdekini. Elimdekini görüyorsun değil mi?
Kanka sana demedim ya. Elindekini göremedim de neyse.
Kırmızı verdim.
Sevilay o kitabı indir dedim. İndirmedi.
S G oynama. O zaman düzgün oyla. Değil mi? Bu ne lan? Ya ben bunu oylayamadım da neyse. Hap hap yapmış.
Boş ver.
Bir şeyle uğraşmış. Aha. Bunu da o yapmış ha.
What the fuck?
Neyse ben kapatıyorum kanka.
Ya oğlum ya.
İyice rezil olmadan.
İkinci olmuşum bak, dokuz puan. Seviniyorum şu anda.
Neyse Onur, yeter, bu video kısa olacak ama.
Bir olmaz ya. Yeter bence.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Böyle bildirin. İstediğiniz şeyleri bildirin. Ne değişik ne değil. İzlediğiniz için, izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Artık kapatayım. Çok bekledim.
<laughs> Bence de.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
<laughs> Görüşürüz.
Bay bay.